Finans Cafe'de iş dünyasından notlarımızla bir kez daha karşınızdayız diyelim. Bir yandan bugün itibariyle öğrenciler için karne alma günü dedik ama bir yandan da Babalar Günü'ne geri sayıyoruz. Bu pazar Babalar Günü, dolayısıyla biz de Vatan Bilgisayar Genel Müdürü Hasan Vatan ve Avva Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Atik'le birlikte Babalar Günü öncesinde biraz alışverişin nabzını tutmak istedik. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Hasan Bey, sizin şimdiden tabii Babalar Günü'nüzü kutlayayım.
Teşekkürler.
Volkan Bey, sizi kutlayamıyoruz ama belki ileride diyelim.
İnşallah kısmetse.
Babalar Günü öncesi için bir yayın aslında tasarladık. Tabii gündem biraz daha farklı ama yine Babalar Günü'nden söze başlayalım isterseniz. Alışverişler nasıl gidiyor diye sormak isterim size öncelikle. Buyurun.
Alışverişler malum bir problemimiz var bu sıralar. Gezi ile ilgili bir takım sıkıntılardan dolayı ufak tefek gerilemeler söz konusu oldu piyasada.
Evet.
Ancak Babalar Günü ile ilişkilendirdiğimizde erkek giyim firması olarak açıkçası %10'luk veya %15'lik bir artış öngörüyoruz. Bugüne kadar olan birkaç günde geçen senenin Haziran ayıyla like to like, yani birebir kıyasladığımızda aşağı yukarı %7'lik bir artışı şu an görebildik. Ben bu son iki günden sonra da, yani cumartesi pazarı da geçirdikten sonra 15 ila 20 arasında bir artışı her şeye rağmen görebileceğimize inanıyorum.
Sizin için işler nasıl gidiyor öyle soralım bu hafta içerisinde örneğin.
Bu hafta zaten bir canlanma vardı ama son günlere doğru artarak gidiyor. Biz asıl Babalar Günü kampanyamızı bugün başladık. 3 gün sürecek bir kampanya. Gelene kadarki saatlerdeki satışlarımız da gayet iyiydi. Bizde daha iyi gidiyor şu anda. Yaklaşık 2 katı bir artış olacak herhalde en az. Bir de kampanyadan dolayı da bir miktar daha ekstra artış da bekliyoruz ama özel günlere teknoloji tarafı daha çok şey veriyor, tepki veriyor.
Öyle mi diyorsunuz? Eskiden kravat daha çok alırdık. Şimdi tablet bilgisayar mı daha çok alıyoruz mesela?
Evet. Tabii çünkü muhtemelen tablet bilgisayarlarımız kravatlardan daha ucuz şu anda.
Hangi ürünlere eğilim daha çok diye görüyorsunuz?
150 liraya tablet satıyoruz. <laughs> 150 liraya kravat olmayabilir belki.
Tabii teknolojinin ucuzlamış olması da önemli bir etken. Acaba biz de mağazalarda artık elektronik aletler mi satmaya başlasak?
Eyvah.
Siz de nanoteknoloji bazlı kumaşlardan artık ürünler mi yaparsınız bilemiyorum. Teknolojide biraz daha iç içe ürünler mi daha öne çıkar ama Babalar Günü öncesinde hangi ürünler en çok rağbet görüyor? Mesela en çok indirimdeki ürün mü görüyor yoksa zaten bunu alacaktım diye mi tercih ediyor tüketici?
Şimdi açıkçası biraz önce söylediklerinize şöyle bir katkıda bulunacağım. Yanlış bilmiyorsam toplam harcamaların %25 kadarı Babalar Günü'nde direkt elektrik elektronik sektörüne gidiyor. Geri kalan %75 önemli bir ölçüde işte hazır giyim ve diğer bir takım destekleyici sektörlere gidiyor. Dolayısıyla elektronik pazarı gerçekten önemli bir pazar. Ama burada bununla birlikte önemli Kampanyalarla da bu süreci desteklemek her şeyi biraz daha güzelleştiriyor açıkçası.
Tablette hakikaten de satışların yarısından fazlası 350 TL ve altındaki etiketlerden kaynaklanıyormuş. Favori hediye babalara bu sene tablet mi peki yoksa?
Tablet de var, kişisel bakım ürünleri var. Cep telefonları tabii yine gözde.
Evet, akıllı telefonlar ilk çeyreğe de bakıldığı zaman pazar liderliğini kaptırmamış.
Bu telefonlar biraz.
GfK'nın araştırması da var. İlk çeyrekte özellikle Türkiye'deki teknoloji ürünleri pazarına bakıldığında %23'lük de bir büyüme bu sabah gazetelere de yansımış, dikkat çekici. 7,2 milyar TL'ye ulaşmış teknoloji ürünleri pazarı ve Avrupa'daki 20 tane ülkeyi de geride bırakmışız. Ne demek istersiniz Hasan Bey bu rakamlara?
Orada bir miktar şey var, hata var. Şöyle ki geçen sene ilk çeyrekte bizim datalarımız yoktu Vatan olarak GfK bilgilerinin içinde. Bu sene var. Dolayısıyla vatanın eklenmesinden dolayı aslında <laughs> rakam biraz yüksek gözüküyor. Yoksa pazar o kadar gerçek anlamda büyümüş değil.
Biraz doping yaptık mı diyorsunuz bu tarafta rakamları?
Yok, biz yapmadık da geçen sene bilgilerin içinde yoktuk biz. Bu seneki bilgilerde varız. Dolayısıyla pazar biraz daha büyükmüş gözüküyor. Ama bizim kendi içimizde zaten %40'a yakın bir büyümemiz var geçen seneden bu seneye. Ama onu biraz da yeni mağaza açtığımız için o kadar büyümeyi sağlayabilmiş olduk.
Evet, satışlarda daha çok dükkanı mı tercih ediyor tüketici yoksa interneti mi tercih ediyor? Bu da sürekli tartıştığımız konulardan bir tanesi. Mesela tekstil açısından baktığınızda nasıl bir eğilim görüyorsunuz? Hani dokunayım, deneyeyim, alayım daha mı önemli yoksa internet üzerinden ürünler daha mı çok tercih ediliyor?
Tabii Türkiye'de henüz internet satışları gelmesi gereken noktaya gelmedi. Hala da alınacak çok ciddi bir yol var. Bugün itibariyle baktığımızda kendi firmamızdan örnek verirsem aşağı yukarı %3 ila %4 civarında ortalamada bir hacmimiz var internet satışında.
Evet.
Bunu kendi içinde de ikiye bölebiliyoruz. Malum biliyorsunuz bir private shopping üzerinden yapılan, bir takım siteler üzerinden yapılan bir satış var. Ayrıca bir de kendi oluşturduğumuz, kendi şirketimizin internet sitesi üzerinden yapılıyor. Genel anlamda bakınca hala daha %95'lik bir hacim, 96'lık bir hacim hala mağazalar üzerinden devam ediyor diyebiliriz. Ama bunun süratle yükseldiğinde görüyoruz. Şöyle söyleyeyim, her sene aşağı yukarı çarpı 2 şeklinde gittiğini görüyorum ben. Bunun önümüzdeki 3 sene içerisinde %15 ila %20'lik bir banda geleceğini hissediyorum açıkçası perakendeciliğin içerisindeki internetin payının. Tabii bu denli etkileşimler içerisinde yani herhangi bir kriz ortamında ilk etkilenen pazarda internette oluşan pazar oluyor. Böyle de bir gerçek var.
Hı hı.
Ne olursa olsun mağazalar hala daha insanların girip alışveriş yapmak istedikleri ve orada zamanlarını geçirip ürüne dokunmak istedikleri alanlar. Ancak mağazada yaptıkları alışverişi de önemli bir ölçüde internetle destekliyorlar. Yani Girdiklerinde o dakikada internet üzerinden aldıkları ürünün benzerlerinin normalde bizim siteden kaça alındığını görenler veya bunu araştıranlar önemli bir yoğunlukta olmaya başladı. Bu da açıkçası internetin hem bir satış hem de bir pazarlama mecrası olması anlamındaki önemini biraz ortaya koyuyor. Biz bunu çok önemsiyoruz çünkü bu son dönemde çok fazla artık konuşulmaya başlanıldı kuşakların isimleri, işte malum X, Y, Z kuşağı. Hatta ben yaptırdığım bir, daha doğrusu takip ettiğim bir araştırmanın içerisinde Y kuşağının artık Türkiye'de %35 civarında olduğunu gördüm. Z kuşağının ise %17'lik bir şu an hacmi var. Bunun ikisini topladığımızda çok ciddi %50'lik bir nüfusa erişmiş oluyoruz. Dolayısıyla bizim için internet satışları bu hedef kitleyi de satış stratejilerimizin içerisinde bulundurmak açısından çok önemli.
Tabii bilgisayar olmadan bu internet satışları olmuyor.
Olmuyor.
Peki bilgisayarları örneğin internetten alıyor muyuz desem size, vatan olarak baktığınız zaman dükkan satışları ve e-ticareti nasıl karşılaştırırsınız?
Biz internet mağazamızı da bir mağaza olarak görüyoruz ve ortalamada 4. sıradaki mağazamız oluyor. İlk 3 mağazamızdan sonra internet mağazamız geliyor. Muhtemelen 2014 başında bir numaralı mağazamız internet olacak. Orada bir miktar değişiklikler yapıyoruz yapıda ve şeyde. Ama benim gözlemlediğim, müşteri internetten bakıyor, sonra mağazaya gelip alıyor. İnternetten fiyat karşılaştırmalarını yapıyor.
Burada da tam tersi bir durum var. Önce <laughs> mesela tekstilde mağazaya gidip tamam işte bu gömlek bana oldu deyip sonra indirimdeyse internet sitesinden alayım diyebiliyor izleyici örneğin veya tüketici diyelim. Sizin durumunuzda da tam tersi oluyor.
Bizde tersi, internetten bakıyorlar, farklı markaları karşılaştırıyorlar, sonra gelip satın almayı mağazadan yapıyorlar.
İnternetten bakıp bir de yakından göreyim diye dükkana.
Bir şey daha, geçen sene epey bir araştırma yaptık, anket yaptık mağaza içinde, kasada ve kapıda. Gelen müşterilerimizin büyük bir kısmı reklamımızı nereden duydunuz veya kampanyayı nereden duydunuz sorusuna vatanbilgisayar.com'dan diye cevap veriyor. Yani diğer gazete, televizyon, billboard gibi mecralardan daha fazla oranda kendi internet sitemizden görüp gelen müşterilerimiz var. Dolayısıyla o taraf reklam açısından da kendi reklamımızı yapmak için aslında çok da iyi bir yer.
Peki biraz daha olayın ekonomik boyutuna yavaş yavaş gelelim, tüketiciden istiyorum. Kurdaki dalgalanmaları son dönem içerisinde çokça takip ettik. Merkez Bankası'nın da politikasıyla 1.91'den dolar TL'nin örneğin bugün 1.85.50'nin de altına, yayın öncesinde de konuşuyorduk, indiğini gördük. Euro tarafında 2.52'lerden 2.47'ye bir iniş var. Kurdaki dalgalanmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklentileriniz neler bu anlamda?
Tabii açıkçası bizim sektörümüz için, hazır giyim sektörü için konuyu değerlendirirsek en önemli şey istikrar.
Kurdaki dalgalanma her ne kadar özellikle ihracatçı firmalarımız için bir avantaj olsa bile herkesin istikrar istediği konusunda çok net bir cevap verebilirim diye düşünüyorum. Açıkçası şöyle bir genel olarak baktığımızda toplam oynama %5'in üzerine hiç çıkmadı. Yani 1.89'a 1.90'a kadar gitti. 1.80 civarındaydı. Bence %5 tolere edilebilir bir aralık.
Evet.
Perakendeci firmalar için ise ithalat yapan bir takım firmalarımız açısından bu tabii ki olumsuz bir durum. Ama neresinden bakarsanız bakın son dönemde oluşmuş olan istikrar bizlerin de yatırımlarımızı yapmamız konusunda açıkçası ciddi anlamda bir cesaret veriyor. Bu kadar problem olmasına rağmen bu dalgalanmaların %5'lik bir bantta kalması da bence ekonomimizin güçlü olduğuyla ilgili bir başka gösterge. Çünkü eskiden çok küçük bir sorunda bile %10'luk 20'lik dalgalanmaları da görmüş bir ülke olarak %5'lerle şu an idare edebiliyoruz diyebilirim.
Evet, TL yine belki faiz ve borsa cephesine göre biraz daha belli bir bandın içerisinde daha dirençli kalabildi diyelim. Siz nasıl değerlendirdiniz efendim bu hafta içerisindeki kur oynaklığı?
Biz de sattığımız ürünlerin bir kısmı zaten dövizle biliyorsunuz.
Evet.
Dövizin o günkü TL karşı üzerinden satıyoruz. Dolayısıyla günlük bazda fiyat farklılıkları olmaya başladı. Az sayıda müşterimizden de tabii şikayet aldık. Ya dün bu ürünün fiyatı bu kadardı, bugün niye bu kadar dediklerinde işte kur dün bu kadardı, bugün bu kadar diye artabiliyor.
Yarın ne olur diye soruyorlar mı size örneğin?
Ama çok az sayıda şey geldi ve satışları aslında çok fazla etkilemedi bu kurdaki artış.
<laughs> Daha da pahalı olacak mı yarın bu bilgisayar?
Ama çok az sayıda müşteriden gelen şikayet de var. O da bizim elimizde olan bir şey değil. Kur arttığı zaman dövize bağlı olan ürünler maalesef oynayabiliyor fiyatları.
Tabii haklısınız. Rakamları sonuçta hiçbirimiz tek başımıza tayin etmiyoruz bu işin içerisinde. Babalar Günü'ne doğru geri sayıyoruz dedik. Hangi kampanyalar daha çok dikkat çekiyor sizce?
Kampanyalar içerisinde tabii ki yüzdelerin ortaya çıktığı kampanyaları müşteriler en çok seviyorlar. Yani bu ürünler bu fiyat demektense bu ürünlerde bu denli bir iskontomuz var demek her zaman biraz daha cezbedici oluyor açıkçası söylemek gerekirse. Ama tabii ki burada da bir paradoks var. Bu indirim dönemleri artık perakende firmaları için de diğer taraftan ciddi anlamda sorgulanması gereken bir süreç haline geldi. Çünkü ne olursa olsun artık fiyatlarınızı bir yere set ederken doğru maliyetlerin oluşturulması ve doğru satış fiyatlarının çıkarılması noktasında ciddi anlamda artık soru işaretlerine sahip olmaya başladı firma. Kampanya odaklı bir sürecin içerisinde olmak tüketiciler tarafından güzel bir şey ama bizler için de burada önemli bir parametre var. O da şu: kampanyaları yaparken müşterilerin güvenini de yitirmemek gibi bir hep endişemiz var. Dolayısıyla
Evet, 3 gün önce çok pahalı almıştım bu ürünü de, güzel bir psikoloji değil tabii.
Kendi markamızda doğru kesinlikle. Kendi markamızda ikinci ürüne %50 gibi bir kampanya yaptık. Bu da ortalamada %20-25'lik gibi bir indirime işaret ediyor. Biz bununla kaldık açıkçası.
Babalar Günü öncesinde 1 milyar TL'likte bir harcama beklentisi var. Bakalım olacak mı? Artık rakamlar açıklandığında takip edeceğiz diyelim. Hasan Bey, ilk yarısına bakalım yılın isterseniz ve ikinci yarısına bakalım. Sektör açısından nasıl geçti ve nasıl geçmesini bekliyorsunuz? İlk yarı oldukça hareketliydi Türkiye ekonomisi açısından. İlk çeyrek büyüme rakamı yeni açıklandı. %3 ile CNBC beklentisinin de üzerinde geldi. Yine ilk yarı içerisinde notun da yükseldiği bir dönemi geride bırakıyoruz. Nasıl etkilendi sektör tüm bu gelişmelerden ve neler öngörürsünüz?
İlk çeyrek, ilk 3 ay aslında gayet güzeldi. Daha sonra 4. ve 5. ayda anlayamadığımız nedenle işlerde bir düşüş oldu. Bilmiyorum tekstilde de aynı düşmeye yaşadınız mı? 4. ve 5. aylar aslında düşük geçti. Biz 5. ayı yaptığımız ekstra kampanyalarla kendi firmamız adına kurtardık ama genel sektör olarak mesela GfK verilerinde de rakamlar düşük gelmeye başladı 4 ve 5. aylarda. Haziran'da inşallah artacak diyoruz. Çünkü Haziran'da hem okulların kapanması hem Babalar Günü çift etki yaparak işlerimizi arttıran bir şey. Ama bu gezi olayları nedeniyle biz de mesela ilk hafta sonu, yani ayın 1'i ve 2'sinde bu sene içindeki en düşük ciromuzu gerçekleştirdik. Ama sonra yavaş yavaş toparlandı. Geçen hafta sonu güzel geçti. Bu hafta sonu zaten Babalar Günü'nde olduğu için eksi umutluyuz. Bundan sonrası için de daha iyi gideceğini düşünüyorum. Yani son ikinci 6 ay çok daha iyi geçecek diye umuyorum.
Evet, ilk günlere bakıldığı zaman gerçekten de cirolarda düşüş olduğu zaten açıklanmıştı. Tescilli Markalar Derneği tarafından da açıklanmıştı ama daha sonrasında Babalar Günü etkisiyle ivme kazanıldığı da belirtilmişti. Bunun içerisinde hatta Shopping Fest'in de katıldığını takip ettik bu hafta içerisindeki haber akışına baktığımız zaman. Sizin için yılın ilk yarısı, ikinci yarısı için bir değerlendirme alsak sektör açısından.
Geçen seneyle bir oranlama yaptığımızda kendi firmamız adına biz aşağı yukarı %24'lük bir büyümeyle kapatıyoruz ilk 6 ayı ve bütçelerimizi de şu andan itibaren zaten tamamlamış durumdayız. Ama açıkçası tabii şöyle de bir durum var. Genel olarak sektörün bulunduğu duruma baktığımızda yurt dışı ihracatların biraz daha stabil hale geldiğini görüyoruz. Yine bir yükselme var içerisinde ama bunun da sebebi malumunuz çevre bölgelerde oluşmuş olan bir takım savaşlar, krizler, bunlar sektörümüzü olumsuz yönde etkilemiyor demek mümkün değil. Burada yapılacak bence en doğru şey zaten sektör tarafından yapılmakta. Avrupa'nın dışında işte Türkçe, Arapça ve Rusça konuşan ülkelere ciddi anlamda artık ihracatlar da başladı. Genel anlamda değerlendirmiş olur isek kendi firmamız açısından olumlu bir 6 ay geçirdik. Bir büyüme içerisinde bir 6 ay geçirdik. Sektör ise bunun içerisinde daha stabil Olarak devam etti. Ben inanıyorum ikinci 6 ayda bizi güzel bir dönem bekliyor. Haziran ayı içerisinde bu kadar sorun yaşamamıza rağmen böyle bir artışın olması normalde çok iyi bir Haziran geçireceğimizle ilgili bence bir işaretti. Hasan Bey'in söylediği doğru. 4. 5. aylarda biraz yavaşlama söz konusu oldu ama 6. aydaki bu gelişme önümüzdeki 6 ayla ilgili bize bence bir ipucu veriyor.
Hasan Bey, size şunu da sormak isterim. Rakamlara baktığımız zaman enteresan bir takım faktörler var. Teknolojide en çok hangi ürünler tercih ediliyor dediğimizde 4G'li enstrümanların satışında bir artış olduğunu görüyoruz Türkiye'de ama 4G'nin altyapısı henüz yok Türkiye'de. Nasıl açıklıyorsunuz?
Bu müşterilerin en iyi ürünü alayım kaygısından kaynaklanıyor. Aynı şey televizyonlarda da var. 3 boyutlu televizyon en çok sattığımız televizyonlar ama 3 boyutlu film aradığınız zaman herhangi bir şey yok. Ve hiç kimse bir şey seyredemiyor.
Evet.
Ama alırken mutlaka 3D olsun, 3 boyutlu olsun diye satıcıyı zorluyor.
En iyisi olsun, en son teknoloji olsun diye.
En iyisi olsun diye. Dolayısıyla aslında ihtiyaçtan ziyade en iyisi olsundan kaynaklanıyor. En son teknolojiyi alayımdan kaynaklanıyor. Ama olmayan teknolojiyi aldıklarında 2 sene sonra zaten ellerindeki makine demode oluyor. Belki 3D değil 4D çıkacak. O yine eski kalacak zaten. Dolayısıyla müşterilerin aslında çok da üst özellikli ürünleri almalarını pek tavsiye etmiyorum.
Öyle mi diyorsunuz?
Zaten bizim arkadaşlar ihtiyaç belirleyip ona göre satış yapmaya çalışıyorlar ama tabii ki müşteri illa alacağım derse de mecburen veriyoruz.
<laughs> Buna da karşı çıkacak değiliz diyorsunuz. Bir yandan da şunu da tabii merak ediyoruz. Şimdi Babalar Günü'ne doğru geri sayıyoruz dedik. Türkiye'yi yurt dışıyla kıyasladığınız zaman pek çok ülkede operasyonunuz var Avva olarak. Nasıl bir karşılaştırma karşınıza çıkıyor?
Aşağı yukarı şunu söyleyebilirim. Orta Doğu ülkelerinde Babalar Günü'ne karşı olan tansiyon veya beklenti Türkiye kadar veya Avrupa ülkeleri kadar yüksek değil.
Hı hı.
Onlar bunu bizden bir tık daha aşağıda hissediyorlar diyebilirim. Ama özellikle Avrupa ve Amerika bölgesinde önemli bir gün olarak değerlendiriyor. Türkiye'de bu planlanmış özel ekonomi dönemini açıkçası oldukça değerlendiriyor. Çünkü satışlardaki aşağı yukarı %30-40 artış önemli bir şeye işaret ediyor. Tabii ki burada biz hep erkek giyim firmaları adına şu an konuşmuş oluyoruz.
Evet.
Tabii ki Hasan Bey de kendi sektörüyle ilgili bayan giyim firmaları bu kadar şanslı olmuyor bu dönemde.
<laughs> Onlar da anneler gününde şanslı oluyorlar.
Tabii onlar da bizden bir ay önce biraz daha mutlu oluyorlar ama genel anlamda baktığınızda Türkiye Babalar Günü'nü tam olarak özel gün ekonomisi anlamında değerlendiren bir ülke diyebiliriz. Artık bir Avrupa'da herhangi bir şehir gibi bunu son derece değerlendiriyor.
Peki Babalar Günü, Anneler Günü hasılatını geçer mi geçmez mi her sene tartışılır. Ne dersiniz? Dijital ürünlere baktığınız zaman örneğin Anneler Günü'nde mi daha çok satış yapıyorsunuz, Babalar Günü'nde mi?
Bu sefer daha sıkı bir kampanyamız var. <laughs> Dolayısıyla bu sefer geçeceğiz diye umuyoruz. Yoksa normalde Anneler Günü bir miktar daha fazla satış yapılıyor. Bizim bir de biliyorsunuz Sevgililer Günü'nde ilginç reklamlarımız oluyor. Sevgilisi olmayanlara indirim veriyoruz. Dolayısıyla orada çok daha fazla satış olabiliyor. Çünkü sevgilisi olmayanların sayısı olanlardan çok daha fazla.
Duygusal satış yapıyorsunuz.
Dolayısıyla <laughs> daha fazla kişi geliyor.
<laughs>
Zaten sevgilisi olanlar da geliyor. Dolayısıyla orada da öyle bir şeyimiz var. Bir de biliyorsunuz bizim kendi çıkardığımız Kankalar Günü diye bir günümüz var. 30 Nisan. <laughs> Onu yavaş yavaş yaymaya çalışıyoruz. Eğer becerebilirsek bundan sonra ekonomiye bir gün daha kazandırmış olacağız.
Ticari anlamda önemli günler bugünler diyelim.
30 Nisan Dünya Kankalar Günü olarak kankasına kravat alacak, mendil alacak, bir şey alacak değil mi?
Tekstil açısından evet, böylelikle belki size de bir katkısı olacaktır.
Yalnız ben en çok sevgilisi olmayanlara indirim, o güzel sevgili bulmak için de en azından bir enstrümanları olur elinde.
<laughs> Evet, dükkandaki herkes o gün demek ki bu kampanyadan faydalandığına göre sosyal statüsüyle de ilgili belki bir ipucu da vermiş oluyor bir anlamda diyebiliyoruz. Faiz tarafından biraz da bahsedelim. Demin kurdan söz ettik. Faizdeki gidişat açısından nasıl etkilendiniz ve nasıl bir gidişat öngörüyorsunuz bu noktadan sonra? Çünkü güzel bir düşüş görüldü. Hafif bir yükseliş var. Şimdi bir dengelenme süreci içerisinde olduğumuzu izliyoruz. Bugün piyasa rakamına örneğin baktığımız zaman.
Eğer sektör açısından değerlendirmek gerekirse ben şahsım adına tabii ki herkes gibi faiz konusunda gayet olumsuz düşünen bir insanım.
Tüketici için bu da önemli, takdir edersiniz. Evet.
Çünkü faizler yükseldikçe insanların yatırım yapmakla ilgili düşünceleri hep bir rafa kaldırıyor. İnsanlar kaldırıyor, bunu yapıyorlar. Dolayısıyla faizlerin düşmüş olması sektörün gelişmesi anlamında çok önemli bir gösterge. Bununla birlikte özellikle ihracat yapan firmalarımız hem risklerini cover etmek için hem de yaptıkları ticareti bir şekilde fonlayabilmek için bazı fonlar kullanıyorlar. Burada maliyetleri de yükselten, maliyetleri de yukarı çıkaran bir argüman haline geliyor faiz oranları. Dolayısıyla bu şekilde son dönemde faizlerin düşmüş olması, son dönemde bir oynama yaptı ama tekrar yerine oturacağına inanıyorum. Sektör açısından çok çok değerli bir şey ve biz tüm sektörler olarak bunu gerçekten değerlendirmeliyiz. Önümüzdeki dönemde yatırımlarımız açısından çok büyük bir avantaj diye düşünüyorum.
Ne dersiniz?
Bizim tarafta biz kurulduğumuzdan beri kredi kullanmayan firmayız. Dolayısıyla faizin yükselmesi, alçalması bizim ticari dengelerimizde çok bir farklılık getirmiyor. Bunun dışında müşteri tarafına baktığımızda da müşteri bence hiç ilgilenmiyor faizle. Yani faizin yukarıda veya aşağıda olması
Kredi kartı kullanırken de ilgilenmiyor mu dersiniz?
yine ilgilenmiyor.
<laughs> Peki.
İhtiyacı varsa alıyor ve fazla faiz ödüyor. Gecikse de fazla faiz ödüyor. Çoğu kez kredi kartı faizinin düştüğünden bile müşterinin haberi bile olmuyor. Sadece o çünkü gelen rakamı görüyor. Şu kadar ekstra bu kadar para var diyor.
Ekstra gelince gerçeklerle yüzleşiyor diyorsun.
Ne kadar faiz ödediğinin farkında bile olmuyor müşteri. Dolayısıyla bizim tarafta kesinlikle şeyin etkilediğini düşünmüyorum. Yani müşteri Tercihlerini faizin yüksek veya alçak olmasını değiştirdiğini düşünmüyorum. Müşteri hiç şeye bakmıyor. Yeter ki o vadesini alabilsin, işte 12 taksitle alabilsin, fiyat uygun olsun. Onlara bakıyor. Birinci öncelik tabii ki fiyat. Fiyat iyi olduğunda çünkü 12 taksit yerine 5 taksit almayı da tercih ediyor müşteri. 3 taksit almayı da tercih ediyor.
Evet.
Birinci öncelik fiyat olarak bakıyor. Yoksa faizin yüzdesi vesaire çok ilgilendirmiyor.
Çok fazla teknoloji müşterisi için ilginç değil diyorsunuz.
Biz yaklaşık bir aydır başka bir şeye başladık. Sıfır faizle 2500 lira tüketici kredisi veriyoruz mağazalarımızda mal alımı karşılığında. Yine hiç kimseyi ilgilendirmiyor.
Bankaların işine de yavaş yavaş <laughs> el atıyor musunuz?
Yok, zaten bir bankayla ortak çalışmamız olarak yapıyoruz bunu.
Evet.
Vatandaş alışveriş yapıyorsa 2500 lirayı 12 ay şeyle ödeyebiliyor. Kart kullanmasına gerek yok. Faiz yok, kefil yok, hiçbir şey yok. Anında bir SMS de yapabiliyor.
Babalar Günü öncesinde de. <laughs>
Ama buna rağmen de artık faiz o kadar alışmış ki zaten böyle alınıyor diye bakıyor müşteri. Yani çünkü herhangi
Hasan
Efendim ağzınıza
bir kartla alınabiliyor.
Beyler herkesi düşünmüşler. Sevgilisi olan, olmayan, parası olan, olmayan.
<laughs> kanka vesaire.
Kartı olan olmayan.
Evet.
<laughs>
Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz bu hoş sohbet için. Vatan Bilgisayar Genel Müdürü Hasan Vatan ve Avva Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Atik. Teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza değerli katkılarınız için diyelim. Böylelikle kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Çünkü Borsa İstanbul açılışına geri sayacağız ikinci seans öncesinde.